Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Hicazi bugün yarışmacı. Bugün yarışmayı ben sunuyorum. At kasnağı, al hediyeyi yarışmasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Aa bak. Bir, bir bak göster bir arkadaşlarımıza. Bırak YouTube'u, Türkiye'nin en eski yarışması bu. <laughs> Balkon konuşması yapıyorum oradan. Şimdi oyunumuz ne arkadaşlar? Önce onu anlatayım size. Yarışmacılar buraya gelecek. Tek tek onar kasnak hakkı var herkesin. Bu kasnağı buradan böyle atacak. Gelecek kasnak hop. Oturdu değil mi? Bir sabunun üstüne. Böyle. elli puan. on tane kasnak var ya. on tane kasnağı atacak, buraları yerleştirecek. iki yüz elli puanımız var. dört tane. yüz puanımız var. elli puanımız var. Ve yirmi beş puanımız var. Puanlara göre de hediyelerimiz burada. Mesela ayakkabı iki yüz elli puan. Kola şişesi elli puan. Kinder sürpriz yumurta bu.
Onlar benim. yirmi beş puan.
Hüseyin aynen Hüseyin'e bu.
Benden önce kazanan olursa.
yirmi beş puan. AirPods var. beş yüz puan. Bunu alan zaten yaşadı birader.
Kanka bakabilir miyim? Bakın.
Tabii bak bak bak.
<laughs> İçi boş diye düşünüyor. Bak
Bak.
Bak sizin adınız arkadaşlar gerçekten şeyse çıkaracak mısın?
şimdi içi boş diye düşünüyor.
Ya.
Aç onun da içini aç.
Ben sana dedim o, onun da içi var.
Oo.
Gerçek
Sıfır.
Almışlar.
gerçek orijinal ya.
Dur.
Nasıl anlayacağız orijinal olduğunu?
Şu şey iPhone'da şu altta şey çıkıyor ya.
Tamam tamam orijinal orijinal orijinal.
Orada. Orijinal orijinal.
Arkadaşlar sizin
Hepsi var mı?
Aynen onda var.
adınıza gerçekten merakımda. Ya şimdi yalan olmasın.
Bak. Aç.
Bir de ben de şunu açıp bir bak göstereyim o zaman seyircilere.
O açılmıyor, o
Hayır hayır. Dur bakabilir miyim?
Ne olur göstereyim seyircilere.
açılmıyor kanka.
Ya ortalığı karıştırma bir dakika arkadaş.
Versene.
Bak.
Oo.
Oo.
Seiko saat.
Tamam tamam ya ben okeyim.
Bir saniye.
Tam bana yakışır.
Ben inandım.
bin elli bir T L mi? Oha!
Oha.
Oynayalım hacı.
Ama ne?
Ben inandım.
Kaç para? altı yüz. altı yüz puan.
Oynayalım hacı.
<laughs> Oynamacı. O şeyi, bir, bir şeyi taksidi o.
bin lira.
<laughs> o. O kadar da değil. O kadar da değil.
Kanka oynayalım.
Bu
Tamam.
En önemlisi kolonya var abi orada.
Saat ben.
benim gözlem bu bak. Bu da içinde var şu.
Benim abi benim gözlem bu.
Senin gözlerin o değil mi? X X M S. M S.
Benim gözlem bu.
X S M S. <laughs> Kolonya. İlk, ilk yarışmacı seni yapacağım bu arada.
Çünkü kabul.
İlk yarışmacı sensin.
Kabul.
Tamam.
Bu sefer de ilk ben olayım.
Evet ilk sensin.
Orijinal AirPods kaç para?
Kanka bin, bin üç yüz
Kanka bin üç yüz lira. bin üç yüz
Bana çak bana
lira falan.
lira.
çakmasın sorun.
<laughs> Şimdi yarışmacılarımızı tek tek çağıracağım. Hepsine onar kasnak vereceğim. Herkes o elindeki on kasnağı atacak, puanları toplamaya başlayacak. Şimdi size yarışmacılarımızı tanıtayım. Birebir kanalından ikizim Hicazi o geç. Hadi bakalım. Bu yarışma benim kardeşim. O iPhone benim.
Benim.
Yakışıklı Fester Abdümüz'ün yakışıklı bizatihi kardeşi Hüseyin.
Tek, tek isteğim var çikolataları kazanmak, bu kadar.
Kinderler senin mi olsun?
Kinderleri kazanıp çıkacağım, bu kadar. Başka bir şey istemiyorum.
Birini bana verecek. Anlaştık. Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel kanalının sahibi Fester Abdü. Kardeşim gemilerim mi yandı? Bir bak selam de. <laughs> Yasir'i ben
<laughs>
Bu oyun bak bir dakika ben bir şey söyleyebilir miyim?
tanıtmak istiyorum. Tabii.
Bu oyun kesinlikle ve kesinlikle benim kazanacağım bu oyun. Niye diye sor. Niye diye sor.
Niye? Niye? Atış sende.
Anladın mı? Çok fena salladığım için.
Atış. Önemli olan atış değil, önemli olan sokmak kanka.
Hem atış hem sokuş kanka, ben de böyle hem tak.
Arada. Kanka birbirimizi biliyoruz da bakalım şimdi kim daha iyi atıyor, kim daha iyi sokuyor.
Tak.
<laughs> Dünyanın en büyük yönetmeni, akıl hocası, YouTube'un Quentin Tarantino'su Yasir Yılmaz.
Götümü kaldırıyor şu an. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım bir şeyler kazanabilirim.
İlk ben başlayabilir miyim yarışmaya?
Bak bir şey söyleyeceğim ama Emre bir şey söyleyeceğim. Gerçekten böyle kolay görünüyor ama attığın zaman girmiyor abi.
Çok zor. Denedin değil mi? Bak.
Denedim kanka. Bak deneyeyim şu an.
Tamam. Tamam başka yok, başka yok, başka denemek yok.
Bir tane deneyebilir miyim? Ne olur.
Tamam bir kere de sen dene hadi.
En küçük olarak.
Bir de tam geçmesi gerekiyor değil mi?
Evet tam halka oturması lazım.
Evet.
Olmuyormuş.
Zor.
Şimdi zor. İlk yarışmacımız Fester Abdü. Kasnak atacaksan gel. <laughs>
Bu rakip, rakiplerimi yanımda istemiyorum.
Al kankam. üç, altı, sekiz,
Tamam, karşıya geçiyoruz.
Bu iki tanesini buraya koy.
on. Şimdi bir, bir yarışmanın bir kuralı var. Müdahil olurlarsa ve yarışmacının dikkatini bozarlarsa eğlenecekler kardeşim. Senin dikkatini kimse bozamaz.
Duydunuz mu?
Kimse bozamaz.
Biz burada alkış falan tutabilir miyiz?
Biz alkışlayacağız sadece. Bir şey yapmayacağız ki.
Oo yapmayalım mı?
<laughs> Yeni evlenmiş gelinler olur ya.
Hayır yapın da adamı bozmayın.
Buraya kadar bilezik.
Orada maşallah burmalarla doldurmuşsun.
Kubalarım gelsin, sorun yok. Başlıyorum ben o zaman.
Sen başla tamam.
Diyelim ki onda on attım buradan, bir buçuk iki K topladım, hepsini aldım gittim.
Oo.
Bunlara ne kalacak?
İstediğini alırsın, onlar kalsın.
Allah muradımı ede de şunları eve eli boş göndersem.
Abdü bir şey söyleyeyim mi? Sen bir tane bile yapamayacaksın.
Var mısın iddiaya?
Sen, ben de varım.
Bir tane bile yapamayacaksın.
yirmi beş puan alacaksın kardeşim.
Oo.
Hazır mısın Abdü? üç, iki, bir, başla.
Oo.
<laughs> Ulan beni de kandırdın.
Fake atma, atıyorum, geliyorum.
Haydi bakalım. Hadi.
Ah, sıfır.
Ah.
Sıfır.
Sıfır.
Kendime ait bir taktiğim var.
Hadi devam.
Bunlar şöyle atıyor, ben dik atıyorum. Benim gibi atan toptur.
<laughs>
Abi bak şöyle olduğu zaman sayılmıyor değil mi?
Tabii yok,
Sayılmıyor, sayılmıyor. Tam
Nasıl ya?
sayılmıyor.
tam kaplayacak.
iki yüz elli puan almadım mı şimdi?
Hayır.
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 Tamamen oturacak abi.
Oho babacan. Hayır, benim gibi yapamazsınız.
Hadi o.
Öyle bir şey yok, istediğim gibi atarım.
Hadi.
Hayır, hayır, oh be, oturmadı.
Oo, boş.
Oo, yok boş.
At kasnağı al hediyeyi, at kasnağı al hediyeyi. Evet efendim.
Oo, Bursa
Buyurun efendim. Oo.
Aa, çıktı boş ver karavana.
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 Bunu saymıyorum kendim için.
Abdü bir tane bile alamayacak.
Bence de bir tane bile var.
Hadi yavrum.
Oo.
Ga!
Kanka dik atmaya devam et sen, dik atmaya devam et.
Dikkat Abdü. Dikkat Abdü.
Dikkat at, dikkat,
Devam ki.
Dikkat tutmaya devam et.
dikkat.
Hala beş, hala beş tane var.
Devam ki.
Bilmiyorlar ki ben kendimi son beşe sakladım.
Vay.
<laughs> Bu te şeyi te tekniği biliyordur, anlatacağım. Abdü at, at, git, git.
Yine gitmedi.
Çöp.
Ah, gitmedi. Abdü başarısızsın, ilk defa mı yapıyorsun?
Boş.
Yok kanka, bin dokuz yüz yetmişte her gün kasnak atıyor. <laughs> İlk defa mı yapıyorsun diye.
Hadi o.
Oo, oley be!
Ah be.
Sıfır Abdü, iki, iki kaldı.
Boş. Oo.
Boş. Hadi. Ah be.
Olmadı, olmadı.
Son bir tane kaldı. Bunun da iki yüz elli falan almam lazım.
Haydi.
Bakmadan mı atacaksın?
Kafamıza geliyormuş.
Hadi.
Girmez, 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 girmez. elli, elli, elli puanı aldı. elli idi.
elli puan.
elli puan aldım bunu. elli puan aldı.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi? Bu şekilde kendi son kasnağımı sonda atabileceğimi bildiğim için ilk dokuzunu salladım böyle. Dokuzuncu artistik atış. Gel abi şu mutfağa bir gidelim, ne varmış. İstediğimizi alabiliyoruz mu?
elli puanlık istediğin şeyi alacaksın. elli puanlık ama.
Ya alma onları, onları çikolataları alma ne olur.
Bak şişe var.
Bir tanesini alayım.
Şişe kola var bir tane elli, bak elli puan.
Bana hediye et.
İlk yarışmacımız olan Abdü iki tane Kinder Sürpriz'le puanlarını tamamladı. Tamamladı. Bravo, bravo.
Artistik atış.
Yap kanka.
Kıçtan bırakış.
Sadece bir tane attın ama. Sadece bir tane.
Ya bile bile öyle yap.
Tamam, ikinci yarışmacımız Birebir kanalından benim de ikizim Hicazi.
Alkışlamayın.
Alkış alkış lütfen alkış. Moralimi yükseltin.
Bir tek bir tek ben seni alkışlıyorum kanka.
Bravo.
Sağ ol kanka. Hediyemi yarı yarıya bölüşürüz. Sen ne demek? Ben...
Tamam, ayakkabı falan alırsan tek birini
Tamam.
Ya her şey yarı
veririm.
Tamam.
yedek olay.
Şimdi ikinci yarışmacımız Hicazi on tane kasnağını ona veriyorum. Kendi nasıl değerlendirse değerlendirsin. İki. Kolunu geçir abi bilezik gibi. Bilezik gibi geçireceğim. <laughs> İki. Dört.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu sistemi sokağa kursak orada para da kazanırız lan.
Altı. Evet kanka efsane olur.
Kanka deli gibi. Sekiz, on.
Kuralım.
Onar tane mi atıyoruz?
Haydi o zaman ikinci yarışmacımız Hicazi.
Şimdi arkadaşlar.
At kasnağı, al hediyeye. Başlıyor.
Oo.
Kanka benim amcam. Tamam benim amcam bu atışlarda eskiden Luna Park. Kanka benim amcamı Luna Park'ta bu oyunu oynatmazlarmış. Dayımı da oynatmazlarmış. Her attığını alırmış kanka.
Ya.
Her attığını, vallahi her attığını alırmış.
Aa, amcam var ya neler neler.
Genetik be.
Evet genetik bakın. Bakın.
Hadi ooo.
Bir dakika.
Hazır mısın şu an? O dikkatimi dağıtıyor. Dikkatimi dağıtıyor. Kanka dikkatimi dağıtıyor.
Kanka o
Abdü yapma.
Bu dikkat dağıtacak bir şey değil ki.
zaten elli puan aldı gitti onun için.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Bu herkeste olan bir şey.
Hazırım.
Hadi. Bu herkeste olan bir şey.
<laughs> Dur, dur. Bir gösteriyorum dur. Emre de yok kanka. Ha sen ona mı geçirmeye çalışıyorsun? O bilezik bin puan.
Üç, iki,
İki, bir, atamadı.
at.
Haydi.
Oh, oh.
Allah!
Oh be.
Yüzü alıyordum. Şerefsizim yüzü alıyordum.
Yüzü alıyordu.
Oo.
Oo. Hadi Hico.
Haydi oğlum alama.
Oh, oh, oh.
Almadı.
Alamadı.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Alamadı.
Hico iki yüz elli puan. Gel abi.
Girmedi, iki yüz elli üstü. Bak abi şuna.
Alamadım.
Gel bak şuna.
Hico bak ne yapıyorsun? Hico, Hico, Hico.
Vurduracağım, vurduracağım.
Kanka başka bir tane kasnakla buna böyle vurdur, içine aldır.
Evet öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ama ikiden bire çeken
Şöyle taso gibi vurduracağım, taso gibi.
Sen elli puan, sen elli puanda kal.
söylemesene.
Bir destekleşiyorlar.
Sen niye ona destek veriyorsun?
Haydi haydi.
Hadi alama.
Oo, hadi. Hadi.
Oh.
Kanka bunun köşesine çarptırsan o oturur.
Ben öyle yaptıracağım.
Yasin abi.
Hicazi şu an üçte sıfır. Aa girmedi, girmedi, girmedi.
Alıyorum beyler, hazır mısınız? Geliyor.
Alamasın. Ne olur alamasın.
Haydi, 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 haydi.
Vur, vur, vur.
Aa! Oha!
İkisini birden geçirirsem, ikisini birden geçirirsem.
Sayı var.
beş yüz.
beş yüz puan direkt.
beş yüz.
Tam.
iki yüz elli ya.
Hayır ya.
Ay iki kasnak kanka,
Abi kalıp.
beş yüz, beş yüz iki kere çekilin.
iki kasnak.
Çekilin oradan, çekilin.
Oh!
Yüz aldım, yüz aldım, yüz aldım, yüz aldım, yüz aldım, yüzü aldım, aldım.
Aldı, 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 aldı. Yerde değil. Bir dakika.
Aldım tam içinde, tam içinde.
Olsun kanka, olsun.
Kabul etmiyorum.
Yok abi.
Hayır, tam
İçinde, içinde,
Ben bunu saymam.
içinde, içinde. Bak, kasnakçı başı olarak, hakem olarak ben söylüyorum.
Abi hakem kim?
Abdü. Sen neden neden almadı diyorsun? Söyle kankam.
Çünkü bize dediniz ki bu böyle tam oturacak ve etrafını kapatacak.
Evet oturdu.
Oturmadı,
Aynen öyle.
Hayır
yerde değil.
Oturmuyor abi.
öyle değil.
Katılıyorum.
Yerde değil abi.
Bak kankam şöyle.
Kasnakçı, kasnakçı, kasnakçı.
Sabun gel kankam.
O zaman aynı yere hepsini üst üste dizem.
Sabun. Sabun bak.
Sınırlar içinde.
Kanalın sahibi olduğu için hile var.
El, sınırlar içinde mi? Bak şöyle. Görüyor musun? Değmiyor da bir de zaten.
Evet içinde.
Tam oturmuş.
Yani sonuç ne?
yüz puan.
yüz puan aldı.
Yok ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
yüz puan aldı.
Hayır. Aldı.
yüz puan aldı. Oley be.
Aldı.
yüz puan aldı.
Aldın kanka.
Hicazi
Aldın kanka.
Oh be.
orada yüz puan. Evet Hicazi. Hicazi hazırlanıyor.
Haydi Hico.
Oh.
Çöp.
Yok sıfır. Hicazi hazırlanıyor.
Haydi Hico. Ah be boş at.
Dikkatimi dağıtıyorlar birader ya.
Yok kanka haydi yaparsın.
Yapamıyor. Olmadı.
Bak o zaman, o zaman bu
Aa.
Dur şunu çıkartalım da bunu çıkart.
da kesişim kümesinden yüz elli sayılır. O zaman
Oo!
Karavana.
Oo!
Ya ne?
Hicazi on kasnaktan yüz puan alabildi. Şimdi hediyelerini almaya götürelim.
Evet, Hicazi hakkı olmadığı halde yüz
Bir şey soracağım. Kasnak kılıçla bir şey sormak istiyorum.
Buyur kardeşim.
puanlık kazancını harcamaya gidiyor.
Hayır, hakkı hakkı. Hakkı oldu.
Haram.
Yo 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 yo.
Ben terledim. Ben şu beyaz fanilyayı almak istiyorum. Ben terledim. Ben beyaz fanilyayı almak istiyorum. Ve giyebilir miyim şimdi? Giyiyorum şimdi.
Giy giy direkt giy. Direkt.
Hicazi yüz puanını atletten yana kullandı. Seni uğurluyoruz kardeşim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi giydiği faniladan, giydiği atlette pamuk var. Ve hak etmediği bir halde alıp üzerine giydiği pamuk onu bitlendirecek. İnanıyorum ki bitlenecek. Bitlenmese de ben kaşıntı tozu dökeceğim sırtına. Bize dediler ki tam olarak oturması lazım. Ama oturmadı, hala yukarıdaydı. Ona rağmen sırf e, hileyle hurdayla ne oldu? Hileyle hurdayla gittiler, dükkandan alışveriş yapmasını sağladılar. Ben de efendime söyleyeyim, o zaman şöyle atmasaydım. Ben de şöyle şöyle atsaydım o zaman. Üstü de deseydim aynı yere hepsini atsaydım.
Bak bak. Adam profesyonel nasıl topluyor?
Bak bak. Dur dur dur. Tekniği var. At sen at oraya bak. At bir oraya.
Allah Allah.
Bak.
Adam ne güzel topluyor.
Toplama tekniği var şimdi Emre'de.
Profesyonel kasnak adam.
Baba bravo.
Bravo kanka, yüzümüzü kara çıkardın.
Ne yapıyorsun Emre? <laughs> Ya.
Oo.
Havada al lan.
Oo.
Kardeşim çok akıllılık ettin, terledin değil mi? Terledim, pamuklu. Çok akıllılık ettin, pamuklu sıfır fanila.
Çok sıfır.
Seni uğurluyoruz. Sekiz ördek. <laughs> Hicazi yüz puanla fanila aldı. Hatırlayacağınız gibi Abdü elli puanla iki tane kinder yumurta aldı. Şimdi üçüncü yarışmacımız Hüseyin.
Hüseyin şu iPhone'u al gidelim ya.
Aynen öyle.
Hüseyin kardeşim tam orada sayalım. iki. Bilezik gibi ben geçiriyorum kanka şöyle kola.
Tamam iki.
iki.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hiç arkadaşız diye falan kazanırsa alırım, haberiniz olsun.
Dört.
Daha kanka zaten
Aynen öyle.
Adam kazanırsa sen niye
Alır giderim.
orada ne varsa o.
alıyor? Adam alıyor.
Beraber.
Beraber.
Öyle mi Beraber biz takım olduk.
Orada ne varsa o. Sekiz. Abdü'ye mi vereceksin Hüseyin?
Biz, biz
Aynen.
On.
takım olduk.
On. Aldı bitti. Şu da şöyle. Onu al al.
Onu, onu alayım şöyle kanka. Şöyle alayım şöyle. Bakayım.
Bir saattir arkamda yara oldu.
Ha, tamam ha, gel.
<laughs> Çok güveniyorum kendime.
Üçüncü yarışmacımız Hüseyin.
Bir şey söyleyeceğim ama yedi yüz puanını toplasam iPhone'u almayacağım. Daha fazla çikolata istiyorum. Öyle bir şey getirtebiliyor muyuz?
Tabii ki de istediğin gibi yedi yüz istediğin gibi dilediğin gibi harcayabilirsin orada.
Tamam, tamam. Tamam, daha fazla Kinder isteyeceğim. Tamam.
Hadi Hüseyin. Hadi Hüseyin. Şurada Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin iki yüz elli burada. Oh. yirmi beş abim.
Kahraman.
iki yüz elli atsana şurası iki yüz elli ya.
iki yüz elli bir de şurada var Hüseyin.
Oo.
O, müdahale olmayın, müdahale olmayın.
Aa.
Kimse göstermeyin.
Müdahale oluyorlar bana.
Müdahale olmayın aynen.
Oo. Aa.
Lök diye oturduysa o. Hüseyin sokamayacak.
Çevirerek at Hüseyin.
Aa, yüzden çıktı,
Aa.
Gördün mü ne oldu bak?
yüzden çıktı.
Ama böyle şeyler...
elli sayılsın o zaman o da. Hüseyin'cim ooo.
Haydi Hüseyin.
Hadi Hüseyin.
Alamadı, alamadı.
Aa.
Hüseyin tepsi gibi dizdin oraya.
Hadi Hüseyin.
Son üç.
Hüseyin ortadan dik dik at, dik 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 benim taktikle at.
Haydi Hüso.
Son üç.
Ah!
Olmadı.
Aa son.
Sonuncu hakkım ya.
Hüseyin son. Bak burada yüz var, yüz var, iki yüz yirmi beş var, iki yüz elli var.
Kinder almak istiyorum.
Bak buraları düşünebilirsin. iki yüz elli, yüz, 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 yüz. En güzel puanlar burada kardeşim.
Hüseyin sıfır çekiyor.
Oley be!
En küçüğümüz o, bir tane daha atma
Oley be!
Bir tane daha kuat lokum olsun.
hakkı olsun.
Ne olur.
Oley be!
En küçüğümüz o, bir tane daha hakkı olsun.
Bir tane daha. Ne olur bir tane daha.
Al kardeşim benim. Bir tane daha sana.
Hüseyin hadi.
Bir tane daha sana.
Oo.
Son hakkın, son hakkın.
Oo. Oh, oh, oh. Çocuk ergenliğe giriyor, çocuk ergenliğe giriyor. Bir tane daha atıyor.
Hüseyin bu elde sıfır çekti. Ondan dolayı onu hediye masasına çağıramıyoruz. Dördüncü yarışmacımız Yasir Yılmaz başlıyor.
Kasnaklarımı verin. Hacı çok zor. Bak gerçekten göründüğünden daha zor. Hani o yüzden kendime güvenemiyorum bir türlü. Tabii gönül ister ki yedi yüz sekiz yüz toplayalım, kulaklık, iPhone, saat alalım ama şans bakalım. Ver on tane. Al. Ben kasnakçıdan.
O Abdü Yasir'e bak, Abdü Yasir'e psikolojik baskı uyguluyor.
Ben kasnakçıdan aldım.
Ben onun elli puanını üç oldu. İhtarım üç oldu. elli puanını düşürüyorum bir dahaki bölüme. Bir dahaki el elli puan gitti.
Hüseyin bozma.
Resmen
Haberiniz olsun.
Hüseyin
bu yarışmada
Düzeltiyorum.
bozma.
üzerime oynanıyor.
iki yüz elliyi koy geri.
Hayır sırayı düzelttim.
Hüseyin bozdu bozdu.
Resmen üzerime oynanıyor ama beş yüzde beş yüz.
Oo müdahale ediyor.
Yok abi yok.
Dur dur bak.
Kanka
Bak müdahale ediyor.
Bak bir şey diyeceğim.
buna bak ya.
Hüseyin elleme elleme.
Yok yok bir şey diyeceğim.
Bunların haberi yok. Göreceksiniz. Bu adama artı elli puan ben ekliyorum. Çünkü hakem benim, çok oynadılar. Onlardan puan silemeyeceksen bu adama elli puan ekledim. Bu adama elli puan ekledim. yedi on. Kardeşim benim. Ben hakem hakemim ama yani taraflı değilim ama seni tutuyorum çünkü o adamlar üç kişi seni bozuyor, haberin olsun.
Tamam kanka.
Hazır mısın?
Gelinim mutfakta der gibi.
Kardeşim alalım seni şöyle. Abdül.
Hadi çekil.
<laughs> Abdü bozulmuyordu baksana.
Atıyorum. iki yüz elliye çalışıyorum.
Yuh kendi yuh.
Oh.
Oo alıyordu yemin ederim.
Yuh.
Güzel.
Haydi oğlum.
Bir ah.
Hop. Hadi. Hadi. Ah!
Olmadı, olmadı.
O iki yüz elliyi alacağım.
Allah ede de tek delik. Allah ede de tek delikten geçmeye.
Yuh.
Bileğine kramp gire de o çemberle yerinden oynamaya.
Şu orada değil de.
Aha kaldı.
Yasir var ya senin lehineydi. iki yüz elli, iki yüz elli, yüzdü. Buraya attığında herhangi birini alacaktın.
Kanka onu düzeltir misin?
Eski mi halini alayım?
Düzelik, düzelik, düzelik. Tamam.
Heh.
Düzelik tamam.
Oğlum bizim iki yüz elli bak.
Ya niye ona ayrımcılık var?
Ayrımcılık yok, ayrımcılık yok oğlum.
Oğlum yerini oynuyorsunuz. iki yüz elliyi düzgün yere al kanka.
Ayrımcılık var sana.
Tamam tamam tamam. Hadi pardon.
Yasin abi hadi ya.
Tam orada, tam tam burada. Bak burada.
Tamam atıyorum. Devam.
Ben hayatımda bu kadar mızıkçı bir insan
Devam.
Bu
daha görmedim.
Tamam sus lan.
kadar ayrımcı bir insan görmedim.
Hadi oğlum.
Ah, sıfır.
Ah.
Kaç kasnak?
Ben Yasir'ciyim.
Atıyorum kanka.
Yuh.
Hadi.
Aha.
Bak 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 bak. Aynen aynen aynen.
Dikkatimi bozuyor lan. Ah.
Hadi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir, iki, üç, altı. On iki kasnak var kanka.
Aa! Birinin babasını yapıyor.
Diskalifiye, diskalifiye,
Diskalifiye.
Oo kanka.
diskalifiye.
Diskalifiye.
Hayır hayır.
Diskalifiye.
Diskalifiye. Var ya gözümden kaçmadı.
Hayır daha dört tane. Kanka daha, ama bu ikisini
Direkt gördüm, saydım.
Diskalifiye istiyorum.
atmayacaktım.
Ta, o elli puanını siliyorum, normal puan devam et.
Hayır ya iki yüz elli puan
Hem elli puan veriliyor hem artı kasnak veriliyor.
Kanka bir saniye. <laughs> Tamam bana
Bu ne şike?
Ben kasnağı ben vermedim, kendi almış.
verdiğin elli puanı geri. Tamam.
Bir şey diyeceğim, biz açlık grevi yapmak için geldik buraya.
Bana bak Hüseyin'le ben Hüseyin, Hüseyin'le ben Hüseyin'le ben gariban olduğumuz için kimse bize sahip çıkmıyor.
Buraya buradan ayıp gitme.
Bir tanesine fazladan atmadı yüz puan veriliyor. Bir tanesine iki tane kasna kartı elli puan veriliyor. Bizim çocuk atınca kabul edilmiyor. Ben elli, elli tane atıyorum böyle şey. Olmuyor. Bir tane bir tane hikaye anlatacağım sadece.
Vallahi bak bırakacağım.
Çocuğuz kanka o zaman, tamam mı? Yasir abim on yaşında, ben altı yaşında falanım. Ne yapıyoruz biliyor musun evde? Futbolcu kartları vardı, hatırlar mısınız? O futbolcu kartlarını kanka şöyle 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 dizersin. Üstüne bir sıra düz dizersin. Böyle kule yaparsın. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle dizersin. Sonra bir tane daha dizersin, bir tane daha dizersin, bir tane üstüne düz koyarsın.
Şöyle.
Sonra bir kat daha küçüğünü dizersin, kule. Kanka yapmaya çalışıyorum.
Ha, hafif ama kırıyorum böyle ki kalsın diye.
Ha.
Hayır hayır.
Hayır kırmıyorsun kanka.
İkili dik dik, ben anladım.
İki tane yapıyorum, bir tane diziyorum, düşüyor, düşüyor. Çocuğum tam yapamıyorum, el becerilerim de tam gelişmemiş. Yasir abim kule dikiyor böyle. Şaheser dikiyor, şato dikiyor.
Anasını satayım, ben de özeniyorum. Abim ne kadar başarılı, böyle el yetenekleri, becerik falan imreniyorum. La bir gittiydim. Uhuyla yapıştırıyorlar hepsini.
Yemin et öyle mi yaptın?
Allah çarpsın hepsini uhuyla.
Hayatı hile. Bütün oyunlarda da hile yapıyor.
Allah çarpsın hepsini uhuyla yapıştırarak
Hayda.
Bütün oyunlarda da hile yapıyor.
dizmiş ya.
Kankam gelin. Bak sana protesto görüyor musun yarışmacılardan? Hayır. Yüz aldı, yüz aldı.
Abdü'nün götüyle attım.
Götünden yüz aldı. Kardeşim bu kabul. Abdü'nün götünden yüz aldı. Yapacak bir şey yok.
Oha! Ah, Abdü'nün götünü attım bilerek canı yansın diye onda girdi.
Çarptırıp attın değil mi?
Eğer böyle gidersen yüz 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 alırsan bir de iki yüz elli istediğin hediyeyi alabilirsin oradan. Haberin olsun.
Bozmasın, bozmasın.
Bozma. Şşt, şşt, elleme, müdahale olma.
Ya Allah. Hadi oğlum. Neyse.
Olmadı. Son.
Kanka onu bozarsam iptal mi oluyor?
Son iki. İptal olur tabii.
O zaman şu tarafa atayım.
Tabii. Tabii at. Bak buralar dolu. Buraları atabilirsin.
Ha. Hop.
Aha giriyordu. Son.
Hop.
Son hakkın.
Hadi. Ah.
Olmadı. Gel kardeşim.
Tamam yüz.
Gel kardeşim şuraya bak.
yüz puan.
Kaç? Abdü'nün poposundan seken yüz puanı gösteriyorsun. Ve Yasir'imizi Yasir'imizi yüz puanla hediye masasına doğru karşılıyoruz. Gelin. yüz puan seç beğen al. Burada bir şampuanımız var Yasir'im.
Şampuanım değil.
Burada bir elli puan elli yıkama jeli. Burada yirmi beşer puandan kinderler, elli puan kola, <laughs> yüz puan vanilya. <laughs> Bunlara daha ulaşamadınız. yetmiş beş puan da kolonya var. İstediğini alabilirsin. İstersen bir kolonya, bir kinder de alabilirsin. Tercih senindir.
Kanka ben de hemen atlet alsam ya. Ya da ben bir kolonya alayım, bir tane kinder alayım kanka.
Tamam, uygun.
Al buyur.
Olur, olur.
Buyur.
Aldığı yüz puan burada. Çipi geri koyuyoruz ve hediye ile yerine uğurluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Kimse alkışlamıyor. Herkes protesto da herhalde.
Ben alkışlarım.
Kardeşim sabaha kadar protesto etsinler. Abdü'nün götü sayesinde sağ olsun.
Abi niye götün dönüyor ki? Ben onu alalım.
<laughs>
Kim götümü elledi benim? Bunları toplamadan önce söyleyeyim. Yarışmanın ikinci etapına geçiyoruz. Sıra yine aynı olmasını istiyor musunuz? Karar mı?
Hayır, bu sefer ilk ben olmak istiyorum.
Tamam.
Hadi su. Hadi su.
Alıyordun İso.
Oha. Su oraya.
Su oraya atma atma. Atarsan kaybedersin.
At bir tane at su, bir şey olmaz.
Aha bak bilezik gibi. Oha! iki yüz elliyi alıyordun kardeşim.
Oo.
Çıkarttı. Çok hızlı attığı için.
Oraya atma abi.
Oraya çok zor olacak.
Aa.
Son beş.
Aa!
Ah! Alamadı.
Abdü sen işe yaramıyorsun ya. Az arkandan da adam girdisi.
Hadi.
Son üç.
Hadi Hüseyin.
Hüseyin hadi bir kinder ya.
Su biraz hızlı.
Son.
Hüseyin'in son daha hiç geçiremedi Hüseyin.
Hiç hiç
Hiç.
Geçiremesin,
geçiremedi.
Olsun, olsun, hiç hiç üzülme, ben ikimiz için de atacağım.
geçiremesin. Geçiremesin.
Çöp.
Oh maalesef.
Oh.
İkinci yarışmacımız Hüseyin'imizin abisi ve Hüseyin için de yarışacak aynı
Arkanızdan değil mi?
Bana dokunmadan hiçbir şey kazanamayacaklarının farkındalar.
zamanda.
Ancak bana çarptırıp alıyorlar. Şimdi ben kendim elimle, kendi elimle yani atıp kendi elimle atıp kazanacağım. on mu bu?
on tane var. Hazır mısın?
Çünkü kendim de sayacağım. Birazcık hile bekliyorum hakemden.
Ben ile.
iki, dört, altı, yedi, on.
iki yüz elli. Salonu.
Yok ben istemiyorum.
iki yüz elli salonu.
Yok.
İlk defa sana yalnız teklif sundum. Böyle.
Yasir Ahmet'e sunduğuna eminim.
Kimsenin. Vallahi billahi sunmadım. Yemin ederim.
Doğrusu.
Kendi çalmış.
Ben kabul etmiyorum. Ben kendi hakkımla alacağım ya.
Şey yapma. Ben bırakıyorum kasnakçılığı.
Rica ederim. Artı elli puan versene.
Haydi sana güveniyorum.
Boş.
Boş.
Oo.
Oo, çıktı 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 çıktı. Girdi çıktı.
Çıktı vallahi çıktı. Yemin ederim çıktı.
Girdi çıktı. Sayılmaz o çıktı.
Benim olayım buymuş ya, bakmamak. Bakmadığın zaman daha iyi gidiyor.
Oo.
O o.
Oo.
Bak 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 bak.
Haydi.
Hadi.
Yine çıktı. Yüze
Yürü.
Yemin et.
giriyordu gitti. Vallahi yüze giriyordu gitti.
Hadi yavrum.
Hadi yavrum son beş.
Aa!
Ah!
Değdirdi, değdirdiğin an girmedi,
Girmedi, girmedi, girmedi, girmedi.
Şuraya at, şuraya, buraya doğru at.
girmedi.
Bu elliyi at, bu elliyi at.
Değdirdiğin an yüzü alıyor.
Buraya elime. Buraya at, girsin bu.
Hayır, hayır. Oh.
Ellemedi, ellemedi, ellemedi.
Ama ittirdi, kendi ittirdi. Kendi ittirdi.
Ben söyleyeceğim bir dakika.
Şöyle yaptı, şöyle yaptı bak.
Gelin bey, gelin.
Bak, Çağatay bak, Çağatay bana bak, bak burada duruyor, şöyle yaptı bak.
Ben bakayım.
Alakası yok.
Bakar mısın?
Böyle yaptı. Bak, hayır.
Yasir abinin olan aynısı oldu.
Hayır.
Bak ben söylüyorum.
Hayır.
Yasir ne kadar yüz puan Abdü'nün kıçıyla aldıysa Abdü de yüz puanı <laughs>
Hüseyin'in fikriyle. Gel haydi.
Ekip o,
aldı yani.
Ha.
ekip oyunu.
Helal lan.
Aldı. Üç tane kasnağın var. yüz puanın var.
Abi bir tane var ya futbolcuyu boğazından böyle getiriyorlar.
Sakin ol. iPhone senin olabilir. Haberin olsun.
iPhone kaç puan?
iPhone yedi yüz elli puan ama iki iki yüz elliye bir tane de yüze bu iş tamam.
Haydi.
Abdü bunu yüzü tamamlamaya çalış.
Bunu boş ver, iki yüz elliye oyna.
iki yüz elli oyna, büyük ödül var.
Risk.
Hacı zaten önünde de iki yüz elli var. Bunu at, iki yüz elli var önünde.
iki yüz elli.
Yes.
Gel. yüz puan da.
İşte bu.
yüz puan da aldı.
iki yüz oldu.
iki yüz puan oldu Abdü ve elinde son iki.
Oyna, bunları riske atma hiç.
Atıyorum.
Bak AirPod var orada. AirPod oynayabilirsin.
Önünde, önünde yüzük var bak önünde.
Dur dur dur. Arkadaşlar bir dakika. Abdü şurada iki yüz elli var.
Oo oo.
Olmadı.
Oo.
Olmadı.
Bak bunu oynama, çıkartırsan kötü olacak.
Şu iki yüz elliyi alacağım ya.
yirmi beş aldı. yirmi beş, yirmi beş,
Oo, yirmi beş, yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beş o, yirmi beş o.
yirmi beş.
iki yüz yirmi, iki yüz elli sandım onu.
Hesaplayalım. yüz, iki yüz, iki yüz yirmi beş.
iki yüz, iki yüz yirmi beş.
Evet, Abdü'yü bu etapta iki yüz yirmi beş puanla masaya doğru çağırıyoruz. Gelin Abdü Bey.
Hüseyin Paşam gel bir önce ağzımızın tadı gelsin.
Hah, üç tane aldık.
Ağzımızın tadı yerine gelsin.
Emin misin?
Gerçekten siz bundan hiç yemediniz.
Alnımızın hakkıyla.
Kanka ben hiç yemedim. Bir tanesini versenize bana be.
Al,
Al kanka.
Vallahi çok sağ ol kanka.
al, al ben sana, al ben de sana bunu hediye ediyorum o zaman.
yüz yetmiş beş puan kaldı geriye. elli puan harcadı Abdü.
Hüseyin'e bir tane kola alıyorum.
Tamam.
Kendime bir tane kola, kola alıyorum.
Tamam.
Ellerimizi de en son dezenfekte etmek için bir de el dezenfektanı alıyorum. Hem karnımız doydu, hem keyfimizi yapacağız, hem de sağlıklı bir şekilde korunacağız bunlardan.
Bitti. Abdü toplam iki yüz yirmi beş puanını harcayarak sırasına geçmeye başlıyor.
Gel Hüseyin'cim.
Buyurunuz efendim. Tamam.
Hüseyin'cim gel paşam.
Gel Hüseyin.
Lıkır lıkır içilsin.
Sefa'ya şuna bak. Bak. <laughs> Sıradaki yarışmacımız Yasir Yılmaz. Ona kasnaklarını götürmeye gidiyorum.
Bize onu kazanmasın puan bizden. Bizim sayemizde bir şeyler.
Haydi iki yüz elli var şurada.
Ellemeyin kankam.
Ama bak değmesinler kanka.
Kanka yapmayın, yapmayın. Vallahi değer, değer.
Değerlerse üç tane daha atarım.
Tamam.
Kesinlikle değmiyoruz.
Değmezseler.
Değerlerse iki kasnak daha vereceğim, haberiniz olsun.
Haydi oğlum.
Oo.
Atamadı.
Ha.
Ah, oh, etrafı dolu.
iki yüz elliye.
elli puan.
Wow!
elli puan.
Güzel. iki yüz elliye çalışıyorum.
iki yüz elliler. Oo, oo, oo.
Yuh. Yuh.
Ah.
Oh, uzakta arama. iki yüz elli burada da var.
Kanka.
Yuh Fendi.
Al.
Yuh Fendi yuh. Yuh.
Rastgele atıyorum.
Sakin ol, sakin ol. Son dört kasnak.
Son dört. elli puana bir şeyler var mı orada?
Atamaz, atamaz, atamaz.
Atarım kanka. iki yüz elliye atayım.
Atma abi, atma.
elli puan kola var.
Atma.
Hadi.
Atamadı.
Hop.
Boşa atarsın anca.
Kanka.
Son iki.
Haydi. Nereye atayım kanka?
Kanka buraya at.
iki yüz elli nerede var?
iki yüz elli burada. Burada.
Tamam atıyorum.
Tamam.
Attım kanka. Değdi kanka.
Oo değdi.
Alakası yok.
Değdi iki tane.
Değdi.
Değdi kanka. İki tane verecektim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söz vermiştim.
Ben söz verdim. İki tane kasnak vereceğim. Biri değerse dedim. Değdi. Son iki. Hazır mısın?
Ya Allah bismillah.
Dikkatli at. elli puanım var. Güzel puanlar alırsan.
iki yüz elliye atarsam çok güzel olacak kanka. Çekil. Haydi oğlum iki yüz elliye.
Yuh.
Son.
Haydi oğlum iki yüz elliye.
Atamazsın.
Oh.
Olmadı.
Bende sıra.
elli puan.
Hile yapsam bile ancak bir tane kola kazanır.
Yasir. Tam elli puan kazandı. elli puanla bir, bir şeyler kaldı mı bilmiyorum ama <laughs>
Depozito kullanabiliyor muyum? Bunlar yirmi beş
Kalmış kanka.
oraya doğru gidiyoruz.
kuruş depozitosu vardı.
Vallahi kalmış.
Gel. Aa, elli puana bir kola kalmış. Alıyor musun?
Evet kanka alıyorum.
Mask off.
Yan kolacı.
Fucking fucking mask off.
Yan kola seremonisi. <laughs> Sıradaki yarışmacımız Hicaz Ünal ve onun yanına gidiyoruz on kasnağını vermeye.
Son mu kanka şimdi bu?
Son kardeşim, son el.
Beş.
Sonuncu sensin, ona göre harca.
Hazır mısınız beyler?
Kanka iki yüz elliye geçir direkt ayakkabıyı al.
Hazırız abi.
Tamam.
Kanka şurada var iki yüz elli. Bir de şurada var.
iki yüz elli orada var, burada var.
Tamam.
Şuna net atılıyor bu arada.
Bir de burada var. Şurada da var bak, buraya toplanmış üçü.
Tamam atıyorum Emre, atıyorum.
Bir de sen şunu alırsın babam.
Aa, aa, aa.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Gönder kanka. Hoppa. Haydi. Kanka yerden atma, biraz kaldırarak at.
Kanka havadan mı atayım?
Evet tabii ki de.
Şöyle mi?
Kilitleniyor, aynen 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 öyle.
Şöyle mi?
Aynen öyle.
Aynen.
Vay be.
Böyle daha mantıklı.
Evet la harbiden öyleymiş.
Aynen.
Gel.
Haydi. Aa.
Aa, çıktı, çıktı, olmadı.
Kes kes.
Aa,
Aa.
Bir dakika, bir dakika,
kanka dur.
Aa.
Ellemeyin.
bir dakika.
Kayıyor, kayıyor.
Ellemeyin.
Kıpırdamayın.
Kanka, hafif.
Bak de, sakın dokunmayın. Dokunurlarsa ve düşerse saymam.
Tamam, tamam. Aa, kendin çıkarttın Hicazi.
Aa çıkarttın ya. Hicaz ben buradan üfleyecektim kanka.
Hafif değilse olmuştu Hicazi, yemin ederim.
Ben buradan üfleyecektim.
Vallahi ama kendiliğine nasıl çıktı kanka ben onu anlamadım.
Hayır, sen tak diye
Nasıl çıktı?
İsrafil bile oradan üflüyor.
vurdurdun kanka. Hayır, hayır, hop hop.
Düşürdü, elinden düşürdü.
Aa yirmi beş aldım.
Aa girdi.
yirmi beş aldım.
yirmi beş girdi kanka.
yirmi beş aldım.
Ha, yirmi beş kendinle mi girdi?
Evet şunu çarpınca yirmi beş girdi
yirmi beş aldım evet. yirmi beş.
Hey hey.
kanka.
Ne kanka?
Hicazi, Hicazi, Hicazi.
Ne?
Cıvıtma, cıvıtma, cıvıtma. Koy onu oraya. Onu da koy, bitti senin hakkın.
Lan ne bitti?
Yo yo bitmedi.
Bir tane vardı elinde çünkü bu da. <laughs>
yirmi beş puan.
Son hakkın, dikkatli at, bitiyor.
Kanka atman lazım bunu.
yetmiş beş puan.
yetmiş beş mi?
yetmiş beş puanla Hicazi'yi ödül masasına çağırıyoruz.
yetmiş beş puan be.
Buyurun.
Arkadaşlar sağlıklı gelecek için lütfen maskemizi takmayı unutmayalım. Tamam mı? Maske, maske, maskedir. Sağlıklı yaşamlar efendim söyleyeyim. Ama ben maske almıyorum tabii. Sadece bu uyarı şeydi. <laughs>
Başka alacağım bir şey yok ya.
Kanka yetmiş beşte başka bir şey yok.
Başka yok Hicazi.
E çikolatalı kolaları bitirdiniz mi?
Hepsi bitti, evet bitti.
Bitti kanka,
Bir tek
Tamam.
yetmiş beş.
bu kaldı.
Maske, sağlıklı yaşam. <laughs>
Geldiğiniz için Allah razı olsun. Benim yarışmamı Benim yarışma benim yarışmamı seçtiğiniz için çok teşekkür ederim.
La ben ortada kaldım, bu ne?
Devamı Luna Park'ta.
Çok eğlenceliydi.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Kesinlikle kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bakın Deli Mi Ne, birebir. Burada kanallarımızın ikisi de burada. Tamam mı? Abone olun lütfen. Hadi görüşürüz kardeşim. <laughs> Abone ol.